Videoya geçmeden P N R Tarih'e abone olmaya ne dersin? İyi seyirler. Uyguladığı ve aldığı kararlarla her yaptığı hareketi sorgulatan Padişah Deli İbrahim. Koca bir haremin içerisinde kimseye ilgi duymamıştı. Ta ki Zehra Şehsuvar Hatun'u görene kadar. Osmanlı sarayını birbirine katan, çevirdiği dolaplar sonucu sürgün edilen Şekerpare Hatun ve Padişah Deli İbrahim'in arasındaki ilişki bakın nasıl başlamış. Sultan İbrahim sıkı şartlar altında bir şehzadelik dönemi geçirdi. on sekizinci Osmanlı Padişahı İbrahim, dördüncü Murad'ın ölümünün ardından yirmi beş yaşında tahta geçti. Zor ve sıkı şartlar altında bir saray hayatı yaşadı. Erkek kardeşinin dördüncü Murat tarafından öldürülmesinden dolayı sürekli olarak ölüm korkusu duydu. Hüküm sürdüğü yıllarda Osmanlı Devleti'nin en ilginç olaylarının yaşandığı düşünülmekte. Kimilerine göre deli olarak anılsa da kimilerine göre Osmanlı hanedanlığını kurtaran kişi olarak anılmaktadır. sekiz yıllık hükümdarlığına kattığı birbirinden ilginç olaylardan bir tanesi de cariyesi Şekerpare Hatun'du. Bazı kaynaklara göre Sultan İbrahim'in psikolojik sorunları olduğunun altı çiziliyor. yirmi iki yıl boyunca bir kafeste yaşaması ve beraber büyüdüğü şehzadelerin gözünün önünde öldürülmesi bu sorunların artmasına neden olduğunu kanıtlar nitelikte. Aynı zamanda her an öldürüleceğini düşünen Sultan İbrahim, dördüncü Murad'ın öldüğüne dahi inanmadığı, öldürüleceğini düşündüğü için bir süre saklandığı da bilinmekte. Tarihçiler yaşadığı tüm bu olumsuzlukların hüküm sürdüğü yıllarda yaptığı acayip şeylerin nedeni olduğunu düşünmekte. Sorunlarıyla baş etmeye çalışırken bir yandan da tahtta oturan ve birçok sorumlulukla yüzleşen Sultan İbrahim'in önceliği Osmanlı soyunu devam ettirmekti. Sultan İbrahim'in şehzadesi yoktu ve bu durum halk tarafından tedirginlikle karşılanmaktaydı. Osmanlı soyunun devam ettirilmesi adına herkes harekete geçti ve hazırlıklara başlandı. Özellikle Kösem Sultan ve harem görevlileri padişahın her şeyini temin ediyor ve dört dörtlük bir harem hizmeti sunuyordu. Tüm harem doğacak şehzade için birlik oldu ve padişah için çalışmalara başladı. Tüm bu hizmetlere rağmen Padişah İbrahim ise harem hayatına ilgisiz tavırlar sergiledi. Padişah İbrahim'in hareme karşı ilgisizliği sonucu tüm hizmetler yerini cinci hocalara bıraktı. Binbir ilgi ve hizmete karşı sonuç alamayan görevliler Topkapı Sarayı'na cinci hocalar, üfürükçüler ve yeni cariyelerle doldurdu. Bu dönem Topkapı Sarayı'na getirilen kişilerden biri de sonrasında çok konuşulacak olan gerçek adıyla Zehra Şehsuvar Hatun'du.
Öncesinde iki evlilik yapmış olan Zehra Şehsuvar Hatun'un padişahın ilgisini çekeceği düşünülmemiş ve hareme veznedar olması için getirilmişti. Kösem Sultan'ın gözüne girmek için bağlılığını hiç bozmadan çalışan Zehra Şehsuvar Hatun kısa sürede haremde yükseldi. Bir süre sonra Sultan İbrahim'le karşılaşan Zehra Şehsuvar Hatun padişahın ilgisini çekti. Saraya doldurulan yerli yabancı yüzlerce hatun arasından hiçbiri padişahı bu kadar etkilememiş ve iyi edememişti. Zehra Şehsuvar Hatun, Padişah Deli İbrahim için meğerse biçilmiş kaftandı. Gözde cariye Şekerpare Hatun çok geçmeden padişahın iyi niyetini suistimal etmeye başladı. Parasız olduğunu öne sürerek sürekli para istedi. Sultan İbrahim bu durumdan rahatsız oldu ve ilk iş olarak Şekerpare Hatun'a ağırlığınca altın verilmesini emretti. yüz elli kilo olduğu için tam tamına yüz elli kilo altın verilen Şekerpare Hatun bununla da yetinmedi. Devam eden ısrarları sonucu Padişah Deli İbrahim, Şam eyaletinin tüm gelirlerinin Şekerpare Hatun'a bağlanmasını buyurdu. Bir de konak sahibi olan Şekerpare Hatun asla elindekilerle yetinmedi. Sultan İbrahim tarafından çok sevilen ve sürekli olarak ödüllendirilen Şekerpare Hatun gittikçe daha fazlasını istiyor ve bunlarla da yetinmiyordu. Gözü kararmaya başlayan Şekerpare Hatun, Osmanlı Devleti'nde önemli kademelerde çalışmak isteyen kişilerden rüşvet toplamaya başladı. Topladığı rüşvetleri saklayan Şekerpare Hatun, tatlı diliyle padişahı etkisi altına alıyor ve istediği kişileri sarayda işe aldırtıyordu. Aldığı rüşvetleri ise daima kayıt altında tutturuyordu. Öncesinde yaptığı iki evliliğinden de hiç çocuğu olmayan Şekerpare Hatun, rüşvet kayıtlarını ilk kocasının oğluna ve ikinci evliliğinde birlikte olduğu eski eşine kaydettiriyordu. Tüm bu yaşananlar haremin başı aynı zamanda padişahın annesi Kösem Sultan'ı rahatsız etti. Sık sık tartıştıkları bilinen ikilinin bazı kaynaklara göre saç başa kavga ettiği de söylenmekte. Sultan İbrahim bir süre sonra Şekerpare Hatun'un annesine yaptığı davranışlardan rahatsız oldu. Bu durumu hem annesine hem kendisine hakaret olarak algıladı ve Şekerpare Hatun'un tüm mal varlığına el konulmasını emretti. Sadece bu ceza ile kalmamasını ve aynı zamanda Şekerpare Hatun'un Sakız Adası'na sürgün edilmesini buyurdu. Şekerpare Hatun tarafından toplanan rüşvetleri kayıt altına alan eski kocası ve evlatlığı ise idam cezasına çarptırıldı. Çok kısa bir süre içinde İstanbul'un en zengin insanlarından biri olan Şekerpare Hatun'un kayıt altında tutulan serveti şu şekildeydi. on altı büyük sandık altın ve mücevherat, Yüzlerce ton kıymetli kumaş, iki yüzden fazla kaz tüyünden yapılmış yorgan, iki yüzden fazla deve postu, altın ve gümüşten yapılmış yüzlerce değerli süs eşyası. Padişah Deli İbrahim hüküm sürdüğü sekiz yıl boyunca birbirinden saçma karar ve ilginç uygulamalara imza attı. Bunlarsa şöyleydi. Ani sinir patlamaları yaşadığı için birçok devlet adamını yok yere idam ettirdi. Zafire adında bir kadının çocuğunu kendi çocuğu olmadığı halde şehzadesi yapmaya kalktı. Bu durumun kabul edilmemesi üzerine sinirlenip şehzadesi dördüncü Mehmet'i havuza fırlattı. Osmanlı hazinesini cinci hocalara, cariyelere ve üfürükçülere peşkeş çekti. Sarayını samurla kaplayan kral hikayesinden çok etkilenip sarayı samur kürküyle kaplamaya çalıştı. Harcamalarını karşılayabilmek için halktan yüklü miktarlarda vergi almaya başladı. Tüm bu enteresan uygulamaları ve yanlış çalışmalarına saray yöneticileri daha fazla dayanamadı. Saltanata darbe yapan yöneticiler Sultan İbrahim'i tahttan indirdi ve esir tuttu. Bir süre mahkum hayatı yaşayan Sultan İbrahim, Şeyhülislam fetvası ile katledildi. Sultan İbrahim, "Elhamdülillah cemaat başıyım" diyerek son sözlerini dile getirdi. Padişah Deli İbrahim'in ölümünün ardından Şekerpare Hatun İstanbul'a geri döndü. Bir sürü güzel kızı yanına alarak eski tanınırlığını kullanmaya başladı. Etrafını bir sürü güzel kızla donatan Şekerpare Hatun, kızları satarak geçimini sağladı. Çok geçmeden Kösem Sultan tarafından suikaste kurban gitti ve içtiği kahveye cam parçacıkları atıldı. Üç gün boyunca acı çeken Şekerpare Hatun üçüncü günün sonunda vefat etti. Tarihte bilmediğimiz ne çok şey var. Birlikte öğrenmeye ne dersin? Hadi sen de abone olarak P N R Tarih ailesine katıl.